Hepiniz hoş geldiniz. Bugün profesyonel traderların piyasadaki o kafa karıştırıcı gürültüyü aşıp netlik kazanmak için kullandığı çok güçlü bir araçtan bahsedeceğiz. Çoklu zaman dilimi analizi ya da kısaca MTFA. Eğer siz de sürekli grafiklere bakıp ne oluyor burada diye soruyorsanız bu yöntem piyasanın bütün resmini görmenizi sağlayabilir. Peki bugün yol haritamızda neler var? Önce profesyonellerin piyasaya nasıl baktığını anlayacağız. Sonra MT4'un tam olarak ne olduğunu, o meşhur 3 adımlı yöntemin nasıl çalıştığını ve bunu kendi tarzınıza nasıl uyarlayacağınızı konuşacağız. Tabii ki düşebileceğiniz tuzaklardan da bahsedeceğiz ve en sonunda tüm bunları birleştirip kendinize güvenen bir trader olma yolunda nasıl ilerleyeceğinizi göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk olarak hepimizin yaşadığı o ortak dertten başlayalım mı? Yani tek bir grafiği açıp o anlık iniş çıkışların içinde bir anlam bulmaya çalışmaktan. Bu duygu size de tanıdık geliyordur eminim. Özellikle yeni başladıysanız. Grafikteki her küçük tik her an bir şey olacakmış gibi gelir. Sanki bir sonraki büyük fırsat tam karşınızdadır. Ama sonra bir bakarsınız yine bir hayal kırıklığı. İşte bu piyasa gürültüsü dediğimiz şey. İşte bakın, acemi bir gözle profesyonel bir gözün farkı tam da burada ortaya çıkıyor. Soldaki o tek grafik, kaotik, yanıltıcı, gürültü dolu. Sağdaki çoklu grafikse size ne veriyor? Bağlam, netlik ve en önemlisi güven. Profesyoneller o anlık gürültüye değil, büyük resme, yani piyasanın genel bağlamına odaklanır. MTFA'nın size vaat ettiği şey de tam olarak bu. Kaostan çıkıp netliğe kavuşmak. Peki bu bahsettiğimiz netliği sağlayan çözüm ne? İşte tam da burada çoklu zaman dilimi analizi, yani MTFA devreye giriyor. Bu teknik adeta hem ormanı hem de ormanın içindeki ağaçları aynı anda görmenizi sağlayan bir süper güç gibi. Yani MTFA dediğimiz şey ne aslında? Çok basit. Aynı hisse senedine ya da döviz çiftine farklı pencerelerden bakmak. Şöyle düşünün, haftalık grafikte genel yön ne? Peki günlük grafikte durum ne? Bir de saatliğe bakalım, orada ne oluyor? İşte bu farklı pencerelerdeki görüntüleri birleştirdiğinizde piyasanın size anlattığı bütün hikayeyi anlamaya başlarsınız. Aynen, bu alıntıda söylendiği gibi. Bu elinizde sihirli bir dürbün olması gibi bir şey. Bazen uzaklaşıp ormanın tamamını görüyorsunuz, bazen de yakınlaşıp tek bir yaprağın üzerindeki damarları inceliyorsunuz. Piyasanın tam resmini yakalamak için bu iki hareketi de yapmanız gerekiyor. Ve bunu anlamanın en harika yolu şu meşhur gelgit, dalga ve dalgalanma benzetmesi. Düşünün ki uzun vadeli zaman dilimi, yani en büyük resim okyanusun gelgiti. Piyasanın ana yönünü o belirler. Pusulanız odur. Orta vade o gelgitin üzerindeki dalgalar gibidir. Ana trendin içinde size fırsatlar sunar. Kısa vade ise o dalgaların üzerindeki minik dalgalanmalardır. İşte o da size tam olarak ne zaman suya atlayacağınızı, yani ne zaman işleme gireceğinizi söyler. Tamam, teoriyi anladık, kulağa harika geliyor. Peki pratikte bu iş nasıl yürüyor? Şimdi gelin profesyonellerin kullandığı o basit ama etkili 3 adımlı yönteme bakalım.
Yöntemimiz topu topu 3 kelimeye dayanıyor. Trend, kurulum ve giriş. Bu kadar basit. Ve unutmayın, akış her zaman aynı. Büyük resimden başlıyoruz, en küçük detaya doğru adım adım ilerliyoruz. Genelden özele. Birinci adım, trendi belirlemek. Yani okyanusun gelgitinin yönünü bulmak. Yapmanız gereken ilk şey, haftalık ya da günlük gibi en yüksek zaman diliminizi açıp sormak. Piyasa nereye gidiyor? Yukarı mı, aşağı mı, yoksa kararsız mı? Bu, akıntıya karşı yüzmeye çalışmamanızı, yani piyasanın en az direnç gösterdiği yolda işlem yapmanızı sağlar. Ana yönü belirledik mi? Harika. Şimdi ikinci adıma, yani kurulumu bulmaya geçiyoruz. Bir adım yakınlaşıp o gelgitin üzerindeki dalgayı arıyoruz. Orta zaman diliminde ana trendle aynı yönde bir geri çekilme, bir formasyon gibi bir fırsat kolluyoruz. Amaç, büyük resimle uyumlu, mantıklı bir işlem fırsatı yakalamak. Ve geldik son adıma, giriş. Burası işin cerrahi hassasiyet gerektiren kısmı. En düşük zaman dilimine iniyoruz ve o küçük dalgalanmaya odaklanıyoruz. Niye mi? Çünkü amacımız en doğru anda, en hassas noktada işleme girerek riski en aza indirmek ve potansiyel kazancı en üst seviyeye çıkarmak. Burada bir teyit mumu, küçük bir kırılım anı bekleyebiliriz. Güzel, yöntem artık cepte. Ama aklınızda şu soru olabilir. Peki ben hangi zaman dilimlerini kullanmalıyım? Bu çok önemli bir soru. Çünkü bu yöntem herkese uyan tek bir reçete değil. İşte burası işin kişiselleştiği yer. Şimdi bu tabloda farklı işlem tarzlarına göre bazı harika kombinasyonlar görüyorsunuz. Mesela birkaç gün veya hafta pozisyon taşıyan bir swing trader mısınız? O zaman trend için günlük grafiğe, kurulum için 4 saatliğe ve giriş için de saatlik grafiğe bakabilirsiniz. Scalper'sanız çok daha düşük zaman dilimlerine inersiniz. Önemli olan kendi işlem temponuza ve tarzınıza uygun kombinasyonu bulmak. Burada size profesyonel bir tüyo vereyim. Zaman dilimleriniz arasında ne çok büyük ne de çok küçük bir boşluk olmalı. Genelde bir zaman diliminin bir sonrakinden 4 ya da 5 kat daha büyük olması ideal kabul edilir. Mesela 15 dakikalık, 1 saatlik ve 4 saatlik gibi. Bu oran grafikler arasındaki ilişkinin net ve anlamlı kalmasını sağlar. Şimdi bu yöntem kulağa çok güçlü geliyor, değil mi? Öyle de ama her güçlü araç gibi bunun da dikkatli kullanılması gereken yanları, yani bazı tuzakları var. Bunları bilmek sizi çok daha akıllı bir yatırımcı yapacak. Birincisi ve belki de en yaygını analiz felci. O kadar çok grafiğe, o kadar çok veriye bakarsınız ki bir süre sonra hepsi birbiriyle çelişmeye başlar ve donup kalırsınız. Bu da bizi ikinci tuzağa getirir, aşırı karmaşıklık. 5 farklı zaman dilimi, 10 farklı gösterge. Bu analiz değil, kafa karışıklığıdır. Bir de bunun tam tersi var. Büyük resmi, yani bağlamı tamamen unutup sadece bir dakikalık grafikteki bir sinyale balıklama atlamak. Kural basit, sade kalın ve bağlamı asla kaybetmeyin.
Bakın, bu söz her şeyi özetliyor aslında. MTF'nin asıl gücü nereden geliyor biliyor musunuz? Uyumdan. Eğer haftalık grafik yukarı derken saatlik grafik aşağı diyorsa bu bir işlem sinyali değildir. Bu kenara çekil ve bekle sinyalidir. İşte o anda sabır sizin en büyük dostunuz olur. Profesyonelleri diğerlerinden ayıran da genelde bu sabırdır. Ve bunun sadece lafta kalmadığını gösteren çok net veriler var. Bakın bu grafik ne kadar çarpıcı. Zaman dilimleri arasında hiçbir uyum olmadığında kazanma oranı diyelim ki %39. Fena değil. Ama iki zaman dilimi aynı şeyi söylediğinde hop, oran %58'e fırlıyor. Peki ya üçü de aynı yöne işaret ederse? İşte o zaman %71 gibi muazzam bir orandan bahsediyoruz. Rakamlar yalan söylemez. Uyum, olasılıkları sizin lehinize çevirir. Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde elimizde ne var? Bu yöntem sizi piyasanın her hareketine tepki veren, kafası karışık bir yatırımcı olmaktan çıkarıp, ne yaptığını bilen, proaktif ve kendinden emin bir yatırımcıya nasıl dönüştürebilir? Gelin özetleyelim. Aklınızda kalması gereken en temel noktalar şunlar. Analize her zaman en tepeden, en büyük resimden başlayın. İşleme girmeden önce mutlaka zaman dilimleri arasında bir uyum, bir teyit arayın. Girişinizi hassas bir şekilde zamanlamak için en küçük zaman dilimini kullanın ama stop seviyenizi belirlerken büyük resmi unutmayın. Ve ne olur ne olmaz basit tutun. Genellikle 2 ya da 3 zaman dilimi fazlasıyla yeterlidir. Ve son olarak kendinize şu soruyu sormanızı istiyorum. Artık grafiklere baktığınızda ne görüyorsunuz? Sadece anlık, küçük dalgalanmaları mı? Yoksa okyanusun güçlü gelgitini arkanıza alıp onunla birlikte hareket etmeye hazır mısınız? Karar sizin.